Merhaba sevgili arkadaşlar. Mart ayının örnek sorularla başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah videom sizin için verimli olacaktır. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bilgiler verilmiştir diyor. İstanbul'dan ilk otobüs hareket saati, son otobüsün hareket saatleri aynı şekilde İzmir için de o şekilde vermiş. Bu otobüs firması her doksan dakikada bir İstanbul'a, her yüz yirmi dakikada bir ise İzmir'e gidecek otobüs hareket ettirmektedir diyor. Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder diyor. Şimdi arkadaşlar aynı anda hareket edebilmesi için doksan ile yüz yirminin neyini bulmam lazım arkadaşlar? Ekokunu bulmam lazım. Ekok doksan ile yüz yirmiyi bulduğum zaman arkadaşlar yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış, doksan, üç yüz altmış da yine doksanın katı olduğu için o zaman ekokum nedir? üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmış dakikadır pardon. üç yüz altmış dakika. Peki kaç saat? altı saat. altı saat. O zaman İstanbul ile İzmir'e hareket eden otobüsler her altı saatte bir aynı anda kalkış yapacaklardır. Buna göre diyor. Şimdi burada düşmememiz gereken husus şu arkadaşlar. İlk otobüs saatleri dikkat ediyorsanız farklı. Birisi altı iken diğeri yedi. Şimdi altıda kalkan birisi, İstanbul'dan kalkan, saat altıda kalkan birisi her doksan dakikada bir yeni otobüs göndermiyor mu? Evet. altı saatten altı saat sonra ikinci otobüs doksan dakika kaç saat? bir buçuk saat olduğu için yedi buçukta kalkacak. Yine bir buçuk saat sonra kalkacak. dokuzda kalkacak. Yine bir buçuk saat dokuzda kalkacak. on buçukta kalkacak. Bu şekilde devam edecek. Diğeri de İzmir'den hareket eden otobüsler her iki saatte bir kalkış yapmaktadır. yüz yirmi dakika ne? iki saat olduğu için biri yedide, diğeri dokuzda, diğeri on birde bu şekilde devam edecek. E peki aynı anda ilk kalkışları ne zaman gerçekleşti arkadaşlar? Dikkat ediyorsanız dokuzda aynı anda gerçekleşti. O zaman dokuzda aynı anda kalkan otobüsler firma aynı anda kaldırdı. İkinci defa aynı anda kaldırması için kaç saat geçmesi lazım? Onu da ekoktan biliyoruz. altı saatte bir aynı anda denk gelir. dokuza altı eklediğimde diğeri on beş sıfır sıfırda kalkacak. Yine on beşe de altı eklediğimde yirmi bir. yirmi bire altı eklersem arkadaşlar yirmi yedi yapar. yirmi yedi diye bir saat yoktur. Çünkü bizde ne diyor? Bir gün içinde dediği için cevabım o zaman B şıkkı olmuş olur. üç tane.
Bir otelin odalarına yüzler basamağındaki rakam kat numarasını gösterecek şekilde aşağıda oda numaraları verilmiştir diyor. Listede de görünüyor arkadaşlar. Birinci kat yüz bir ile yüz kırk, ikinci kat iki yüz bir ile iki yüz kırk, üçüncü kat üç yüz bir ile üç yüz kırk oda numaraları verilmiş. Bu otelde kalan Onur ve Turgut'un oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir diyor. Aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvveti. En küçükle başladığında birin birinci kuvveti bir, birin ikinci kuvveti iki. Bunu almamız saçma olur arkadaşlar. Şimdi ikiye baktığımda ikinin yüz bir ile yüz kırk arasındaki kuvveti kaç arkadaşlar? ikinin yedinci kuvveti değil mi? ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz yapar. O zaman yüz yirmi sekiz numaralı odada Onur kalabilir. Peki ikinin diğer katları ne olur arkadaşlar? ikinin diğer pozitif tam sayı kuvvetleri ne olur? Ona bakalım. ikinin sekizinci kuvveti iki yüz elli altı yapar. Peki arkadaşlar iki yüz elli altı numaralı oda numaram var mı? Hayır. iki yüz kırka kadar var. O zaman bunu alamıyorum. Diğeri ikinin dokuzuncu kuvveti. ikinin dokuzuncu kuvveti beş yüz on iki yapar. Peki beş yüz on iki numaralı oda numaram var mı? Evet var. O zaman arkadaşlar birisi beş yüz on iki numaralı odada kalırken diğeri de yüz yirmi sekiz numaralı odada kalır. beş yüz on ikiden yüz yirmi sekizi çıkarttığım vakit arkadaşlar ne bulurum? üç yüz seksen dört bulurum. Cevabım C şıkkı. Üçüncü soruya bakıyorum. Bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama sistemiyle sulandığında yüzde kırk oranında su tasarrufu sağlanmaktadır diyor. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı, dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan iki tarlasından birini fıskiye, diğerini damlama sistemi kullanarak sulamaktadır. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye sistemi, diğer yarısını ise damlama sistemiyle suladığı tarlaları için kullanmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar işimiz kolay olması için geçen seneden de yüzdeler konusunu hatırlıyoruz. İşimiz kolay olması için o zaman diyelim ki buraya yüzlük su kullansın, buraya da yüzlük su kullansın. Ne diyor arkadaşlar? yüzde kırk oranında su tasarrufu yapmaktadır. O zaman arkadaşlar yüzün yüzde kırkı ne yapar? Onu bulalım. Ne yapar? kırk yapar. O zaman yüzden de kırkı çıkarttığım vakit ne olur arkadaşlar? altmış olur. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar burada altmışlık su kullandığı dönüm ile yüzlük su kullandığı dönüm aynıdır. O zaman diyelim ki altmışlık suya ben altmış dönüm diyelim. İşimiz kolaylaşsın.
O zaman madem buranın e, altmış dönümü ile, yani altmışlık su ile yüzlük su aynı dönümü aynı dönümü suluyor ise o zaman burası da ne yapacaktır arkadaşlar? altmış dönümlük altmış dönümlük dönümü sulayacaktır diyelim. O zaman elimde hala dikkat ediyorsanız burada kırklık suyum var. O zaman kırklık içinde ben kırk dönümlük su kullanayım. kırk dönümlük. Toplamda ne oldu arkadaşlar şu anda? yüz dönümlük bu tarafta, yani fısk, damlama sistemiyle yüz dönümlük arazi sularken burada fıskiye sistemiyle altmış dönümlük su kullandım. Arkadaşlar bundan sonraki işlemim şu. altmış ile yüzü sadeleştirebildiğim kadar sadeleştireyim. Her tarafı yirmiye böleyim arkadaşlar. yirmiye böldüğüm zaman burada üç K'lık su, üç dönümlük su, yirmiye böldüğümde burada da beş dönümlük arazi olur. Şimdi beş dönümlükle üç dönümlük toplayalım arkadaşlar. Ne yapar? Toplamda sekiz dönüm olur. sekiz dönüm var mı arkadaşlar? Şıklarımda. sekiz dönüm yok değil mi? Bundan sonraki aşamam artık arkadaşlar. Bundan sonraki aşamam artık sekizin katları. sekizin katları hangisi var arkadaşlar? sekizden sonraki on altı. Cevaba baktığım zaman cevabım D şıkkı olur. Bir marketteki ürünlere altı haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru. Arkadaşlar sağdan sola doğru, sağdan sola doğru. Sırasıyla üçün doğal sayı kuvvetleri çarpıyor ve elde edilen sayıların toplamını bu ürünün takip numarası olarak belirliyor diyor. Örneğin yanda verilen barkod sahip ürünün takip numarası bir çarpı üçün sıfırıncı kuvveti, sağdan sola doğru arkadaşlar. üçün birinci sıfırıncı kuvveti. İkincisi bir çarpı üçün birinci kuvveti. iki çarpı üçün karesi. iki çarpı yine üçün üçüncü kuvveti. bir çarpı üçün dördüncü kuvveti ve de sıfır çarpı üçün beşinci kuvveti oluyor. Ve de topluyor arkadaşlar, ne oluyor? yüzde elli yedi şeklinde hesaplanıyor. Buna göre bu markette aşağıdaki barkoda sahip ürünlerden hangisinin takip numarası otuz yedidir diyoruz arkadaşlar. Sağdan sola doğru yazdığım vakit arkadaşlar. Sağdan sola doğru yazalım. Ne yaptık? sıfır çarpı üçün sıfırı artı bir çarpı üçün biri artı iki çarpı üçün karesi çarpı artı Ee, ne yaptık? bir çarpı üçün üçüncü kuvveti artı bir çarpı üçün dördüncü kuvveti. Arkadaşlar üçün dördüncü kuvveti ne diyoruz dikkat ediyorsanız. Şimdi otuz yedi numarayı arıyorum. O zaman bu olur mu arkadaşlar? Olmaz. Geçti. Devam ediyorum ikinci soruya. Sağdan sola doğru işaretleyelim. bir çarpı üçün sıfırı artı sıfır, zaten sıfır çarpı herhangi bir sayıyla alırsam almıyorum. O zaman iki çarpı üçün karesi artı üç, bir çarpı üçün üçüncü kuvveti dedim. Daha sonrakiler sıfır olduğu için onları almaya gerek yok. Zaten sıfır olur bir sayıyla çarpı. bir çarpı üçün sıfırı bir yapar. üç kere iki, üçün karesi dokuz yapar. dokuz ile ikiyi çarptım. on sekiz yapar. Artı üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. Yine ne yaptı? otuz yedi geçtiği için bunu da alamıyorum arkadaşlar. Buraya bakalım. Sağdan sola doğru yine. bir çarpı üçün sıfırı artı sıfır var arkadaşlar. sıfır çarpı üçün birinci kuvveti sıfır yapar. Diğeri bir çarpı üçün karesi yapar. Artı diğeri de arkadaşlar bir çarpı üçün üçüncü kuvveti yapar. Şimdi bir çarpı üçün sıfırı bir yapar. Artı diğeri de dokuz çarpı birden dokuz yapar. Diğeri de yirmi yedi yapar arkadaşlar. Topladığım zaman otuz altı, otuz yediyi bulurum. Cevabım ne o zaman arkadaşlar? Cevabım C şıkkı olur. Evet, dünyada bir virgül dört milyar kilometre küp civarında su vardır. Aşağıdaki görselde dünyadaki su miktarının dağılımı gösterilmiştir. Buna göre nehirler ve gölleri oluşturan su miktarı metreküp cinsinden aşağıdaki hangisidir diyor. Arkadaşlar e, dikkat ediyorsanız yüzde doksan yedi buçuk tuzlu su, yüzde iki buçuk tatlı su. Şimdi tatlı suyu oluşturan şurada bir şekil oluşturmuş şekli. yüzde altmış sekiz nokta dokuzu e, buzullar ve kalıcı kar tabakaları, yüzde sıfır nokta üçü nehirler ve göller, e, yüzde otuz nokta sekizde yeraltı suları ve toprak nemi bataklık permat dönmüş toprak şeklinde yazmış. Şimdi arkadaşlar burada şuna bakmanız lazım. yüzde iki buçuk tatlı suyun da yüzde sıfır nokta üçü nehirler ve göller oluşturmaktadır diyor. Şimdi bir nokta dört milyar metreküp. Arkadaşlar ben bunu nasıl yazarım? bir nokta dört çarpı on üzeri milyar diyor. Milyar ne demek? dokuz tane sıfır var demek. Üstü dokuz. Çarpı met, bak kilometre küpteyim. Benden ne cinsinden istiyor arkadaşlar? Metreküp cinsinden istediği için çarpı bir de ne arkadaşlar? on üzeri dokuz yazıyorum. Çünkü burada ne yapmış? bir kilometre küp on üzeri dokuz metre küptür diyor. Ne olur o zaman arkadaşlar? bir nokta dört çarpı on üzeri on sekiz neyim var arkadaşlar şu anda?
E, su suyum var. Peki ne istiyor benden? Tatlı, nehirler ve göllerden oluşturan su miktarını diyor. Şimdi arkadaşlar nehirler ve göller tatlı suyun kaçta kaçıydı? yüzde iki buçuğun yüzde sıfır nokta sıfır üçü. O zaman ben yüzde iki buçuğu şu şekilde yazabilir miyim? iki buçuk bölü yüz. Bunun da yüzde üçünü yazalım. sıfır, yüzde pardon yüzde sıfır nokta üçünü yazalım. Bunu da bu şekilde yazdığım vakit ne olur arkadaşlar? yirmi beş ile üçü çarparım yetmiş beş olur. Arkadaşlar sıfır, yirmi bin olur. Burası da bin olur. O zaman on üzeri altı olur. Peki ne yapacağım şu anda arkadaşlar? Bunu da bir nokta dört ile de çarpacağım arkadaşlar. Çarpalım. Çarpı yetmiş beş bölü on üzeri altı. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız bölüm durumundakiler çıkartılır. bir nokta dört ile yetmiş beşi çarptığım vakit arkadaşlar ne olur? Ee, yetmiş beş ne? Çarptığım vakit bir virgül sıfır beş çarpı on üzeri on üzeri on sekize on üzeri altıyı çıkarttığımda on üzeri on iki. Şöyle şuraya yazalım. bir virgül dört çarpı on üzeri on sekiz çarpı yetmiş beş bölü on üzeri altı. Şimdi burayı şu şekilde devam ettireyim arkadaşlar. bir nokta dört ile yetmiş beşi çarpalım. on üzeri on sekizden de on üzeri altıyı çıkarttığımda ne olur arkadaşlar? on üzeri on iki olur. Çarparsam ne olur? Hmm. Çarpalım şurada. yetmiş beş ile yetmiş beş ile de yüz on bir nokta dördü çarptığımda yüz beş yapar arkadaşlar. O zaman yüz beş çarpı on üzeri on iki bulunur. Benden soru ne istiyor arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisidir diyor. yüz beşim var mı elimde? Var. Nasıl yapmış? Ee, biraz daha geriye küçültmüş sayımı bu şekilde e, bilimsel gösterim şeklinde yazmış. bir nokta sıfır beş çarpı on üzeri on dört bulunur. Cevabım ne arkadaşlar? A şıkkı olur. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir A kare kök B şeklinde yazılı. Bilgi vermiş bize. Kuzey, Çınar ve Ali birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabına farklı kabinlerinde binerler. Ali'nin bulunduğu kabin, Çınar'ın bulunduğu kabin, Kuzey'in bulunduğu kabin. Ali'nin bulunduğu kabin zeminden yüksekliği, Ali'nin bulunduğu zeminden yüksekliği, zeminden yüksekliği ne kadarmış arkadaşlar? on iki metre.
Kuzey'in bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği ise dört metredir. Kuzey'in buradan arkadaşlar ne kadarmış? Şurası dört metreymiş. Buna göre Çınar'ın bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar dört metre ile dört metreden büyük, on iki metreden küçük olacak. Ama dikkat ediyorsanız arkadaşlar Çınar kime daha yakın? Ali'ye mi daha yakın yoksa Kuzey'e mi daha yakın? Ona da bakmak lazım. Şimdi dört metre ile dört metreden büyük, on iki metreden küçük Çınar. Bu arada olması lazım. Şimdi hepsini iç, içeriye aldığım vakit, hepsi içeriye aldığımda dikkat ediyorsanız şurası arkadaşlar. Ee, evet, şurası dört metre değil mi? Şurası dört metre. Çünkü bu hiza buraya geliyor. dört metre ise o zaman buraya gelene kadar dört daha gidecek. O zaman sekiz. O zaman sekiz metreden nedir arkadaşlar? Büyük olacak. Çünkü hizaladığımda ne arkadaşlar? sekiz metreden büyük olacak. sekiz metreden büyük olacak. on iki metreden de küçük olacak. Hangisine daha yakın ama? sekize daha yakın. Şimdi baktığımda içeriye aldığımda dokuzda beş çarptım. kırk beş. Kök kırk beş. sekize mi daha yakın? sekiz olmadı. sekizden küçük bir sayı. Alıyorum arkadaşlar. iki kök, iki, dört, dört ile on beş çarptım. altmış. Oldu mu arkadaşlar? Hayır. sekizden küçük. on altı ile beş çarptım. Kök seksen. kırk dokuzda da üç çarptım. yüz kırk yedi. Yine geçiyor arkadaşlar. Cevabım ne o zaman? Zaten on ikinin karesi kök yüz kırk dört. Bu da arkadaşlar ne? Kök altmış dört. Cevabım o zaman C şıkkı olur. Şimdi bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Tablo birdeki cebirsel ifadelerin her biri tablo ikideki cebirsel ifadelerin her biriyle ayrı ayrı çarpılıp bulunan her sonuç birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin bir tam kare olma ifa- ifadeye özdeş olma olasılığı nedir diyor. Arkadaşlar tam kare olması için aynı sayıyı iki defa çarpmam lazım. X eksi ikiyi ayrı ayrı her biriyle çarptığım vakit x eksi iki, x eksi iki, x eksi iki ile x artı dördü çarptım. Peki kaç tane durumum var x eksi iki için? X eksi iki için üç tane durumum var. X eksi iki çarpı x artı iki, x eksi iki çarpı x artı üç. Bu şekilde üç tane durumum var. üç durum.
Aynı şekilde x eksi üç için kaç tane durumum var arkadaşlar? X eksi üç için de ayrı ayrı çarparsam bunun için de yine üç durumum var. Diğer şekilde arkadaşlar x artı dört ile de yine kaç tane durumum var? Kaç durum söz konusu? üç tane x artı dört ile de üç durumum söz konusu. Toplam tüm olası durumlarım ne o zaman arkadaşlar? dokuz tane. Tüm olası durumları buldum. Benden soru ne diyordu? Tam kare olmasını istiyor. Arkadaşlar tam kare olması için x eksi iki ile x eksi ikiyi çarpmam lazım. X eksi iki ile tablo ikideki sayılar var mı x eksi iki? Yok. O zaman bunda tam kare oluşmuyor. Bunda oluşmadı. X eksi üç ile çarptığım vakit oluşuyor mu arkadaşlar? X eksi üç ile. O da oluşmuyor arkadaşlar. Çünkü x eksi üç, x eksi üçlük bir durumum yok. Peki x, x artı dört ile var mı? Evet. X artı dört ile x artı dördü çarparsam olası durumum var. Cevabım ne arkadaşlar? Cevabım bir tane durumum olduğu için dokuzda bir olur. Cevabım C şıkkı. Aşağıdaki hedef tahtasındaki her daire dilimi kırmızı ve beyaz olma, olmak üzere iki bölgeden oluşmaktadır. Bu hedef tahtasına yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar, kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare ise sayının karekökü kadar, değil ise sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar puan kazandırmaktadır. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasına aynı dilimdeki farklı renkte olan bölgelerine isabet etmiştir. İki tane atış yapmış. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu atıcının aldığı puan olamaz diyor. Örneğin bire isabet etmiş, etmiş olsun, diğeri de buraya isabet etmiş olsun. Birin bir puan buradan alır. Karekökü arkadaşlar, karekökü bir olduğu için toplamda iki puan almış olur. Var mı şıklarında iki puan? Hayır. Şimdi ikiye isabet etmiş. iki puan buradan alır. Arkadaşlar kök iki bire mi daha yakın? Kök dörde mi daha yakın? Yani ikiye mi daha yakın? bire daha yakın olduğu için arkadaşlar buradan üç puan alır. Şıklarımda var. Olabilir. üçe alalım arkadaşlar. üç puan buradan alır. Beyaza üçü. Kök üç arkadaşlar. bire mi daha yakın yoksa kök dörde mi? Yani ikiye mi daha yakın? ikiye daha yakın olduğu için buradan da beş puan aldı. Şıklarımda yok beş puan. dörde bakalım arkadaşlar. dörde ele aldığım vakit dört puan aldı. Bir de kök dört. Direktmen çıktığı için iki puan da var, oradan aldı. Toplamda altı puan aldı. Var mı şıklarımda? Yok arkadaşlar.
Şimdi beşe isabet ettirdim. beş kök beş ikiye mi daha yakın? Yani kök dörde mi daha yakın? Kök dokuza mı daha yakın? ikiye daha yakın olduğu için iki puan da buradan aldı. yedi. Şıklarında var mı? Bu da var arkadaşlar. Devam ediyorum. altı. Kök altı arkadaşlar kök dörde mi daha yakın? Kök dokuza mı daha yakın? Kök e, dörde daha yakın. Yani iki puan da buradan aldı. altı ile iki topladım. sekiz puan aldı. Var mı şıklarında sekiz? sekiz puan yok arkadaşlar. yediye bakalım. yedi puan buradan aldı. Kök yedi. ikiye mi daha, e, ikiye mi daha yakın yoksa üçe mi daha yakın? Kök dokuza daha yakın değil mi? Kök dokuz, kök dört. Kök, e, o zaman üç puan da buradan aldı. yedi ile üçü topladım arkadaşlar. on oldu. Şıklarında on yok. sekize bakalım. Kök sekiz puan buradan aldı. Kök sekiz arkadaşlar dokuza mı kök dokuza mı daha yakın, kök dörde mi daha yakın? Yani kök dokuza daha yakın olduğu için üç puan buradan aldı. sekiz ile üçü topladım. on bir oldu. Ama C şıkkı dokuzu bulamadım. Bir kurstaki piyano ve kemanın dersi alan öğrenciler arasındaki birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki dersi de alan öğrencinin bulunmadığı bu kursta piyano dersi alanların listesinde öğrenciler birden on beşe kadar, keman dersi alanların listesinde öğrenciler birden yirmiye kadar numaralandırılmıştır diyor. Seçilecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı tam kare sayılar olmaları istenmektedir. Evet, buna göre bu seçim için kaç farklı olası durum vardır? Şimdi birden on beşe kadar kaç tane tam kare sayım var? bir var, dört var, dokuz var. Peki birden yirmiye kadar kaç tane tam kare sayım var? bir var, dört var, dokuz var, on altı var. Şimdi ne diyor? Buna e, seçilecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı tam kare sayılar olmaları istenmektedir diyor. O zaman bir ile bir alamam. bir ile biri alamıyorum. bir ile dört, bir ile dokuz, bir ile on altı. Aynı şekilde dört ile bir, dört ile dokuz, dört ile dört alamıyorum arkadaşlar. Farklı olmasını istiyor. dört ile on altı. Devam ediyorum. dokuz için dokuza bir, dokuza dört, dokuza dokuz alamıyorum. dokuza on altı. E toplamda kaç durumum var arkadaşlar? üç tane buradan geldi. üç tane buradan geldi. üç tane de buradan geldi. Cevabım o zaman D şıkkı olur.
onuncu soruya bakalım. Karşılıklı iki yüzeyi kare ve diğer yüzeyleri eş dikdörtgenler olan prizmaya kare prizma denir. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine dokuz tane eş kare prizma şeklinde led lamba monta edilmiştir diyor. Kare prizma şeklindeki kare prizma şeklindeki tavana kare dediği için arkadaşlar bununla bu işte. Üzerine dokuz tane eş kare prizma. Bunlar da yine kare prizma arkadaşlar. Tabanları kare. Şimdi diyor dokuz tane eş kare prizma şeklinde led lamba monte edilmiştir diyor. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeylerinin kenar uzunluğu x santimetre. Kenar uzunluğu neymiş arkadaşlar? X santimetre. Led lambaların kare şeklindeki yüzeylerin kenar uzunluğu y. Buralarda neymiş arkadaşlar? Y. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinden led lambaların dışında kalan bölgelerin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar x e, kare prizma şeklindeki tavanın alanını bulalım. X çarpı x'ten x kare alana sahiptir. Şimdi bir tane led lambanın alanı y çarpı y'den y kare midir? Evet. Kaç tane peki led lambam var arkadaşlar dikkat ediyorsanız? dokuz tane. O zaman x kare eksi dokuz y kareyi çıkartabilir miyim arkadaşlar? Çıkartabilirim. Peki arkadaşlar dikkat ediyorsanız x kare eksi dokuz y kare. X neyin karesi? X kare neyin karesi? X'in karesi. Peki bu neyin karesi? Eksi neyin karesi arkadaşlar? üç y'nin karesi. üç y'nin karesi. Arkadaşlar iki kare farkı dikkat ediyorsanız. A kare eksi B kareyi nasıl ayırıyorduk? A eksi B çarpı A artı B şeklinde. Aynı şekilde burada da yaparsak x eksi üç y çarpı x artı üç y olur. Cevabım nedir arkadaşlar o zaman? Cevabım B şıkkı olur. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur.